Hazreti Cabir diyor ki bir yatsı namazından sonra evine gittim bir işim vardı. Kapıyı çaldım. Bekledim bekledim cevap yok. Tekrar çaldım. Yine cevap yok. Üçüncü kez çalıştan sonra cevap alamayınca geri döndüm. Tam gidecekken kapı açıldı. Lime küntüm kendileri. Kimdir o diye bağırdılar. Döndüm. la ya Resulallah. Benim ey Allah'ın Resulü. Ve dedim ya Resulallah herhalde müsait değilsiniz. Ben sonra geleyim. Geç açtığı için. Olur mu ya Cabir sen benim makbulumsun gel dedi. Şu iltifata bak. Bütün hadis kitaplarında Hazreti Cabir'e Allah Resulü demiştir ki sen benim makbulumsun. Diyor beni aldı içeriye ve özür beyan ettiler. Allah Resulü özür diliyor ya. Ya Cabir sen kapıyı çaldığında ben ev, ev kıyafetleriyle oturuyordum. Üstümü değiştirinceye kadar biraz geciktin dediler. Bakın kapıyı açmak için üstünü değiştiriyor Hazreti Peygamber. 21. yüzyıldayız. Şimdi sorayım. Kapı çalındığı zaman eşofmanla kapıyı açmayan kaç kişi çıkar içimizden? Ben yok. Ben üstümü değiştirmiyorum. Ama Allah Resulü bakın gelmiş geçmiş en büyük insan odur. Kul olarak en mükemmel, en kıymetli kul odur. Ondan daha büyüğü yoktur. Böyleyken o bile kapı çalındığı zaman gündelik kıyafetini değiştiriyor. Başka bir elbise giyerek kapıyı açıyor. Centilmenlik mi arıyorsunuz? Gelip bizden sorsunlar bunları. Allah'ın böyle olun diye dediği insan bunu yapıyor. Edep ona mahsus. Cabir belki evladı yaşında en genç sahabilerden biri. Böyleyken ona bile kapıyı açarken mesela kızı Hazreti Fatıma annemiz peygamberimizin öz böğüz kızı en küçük çocuğu olur. İçeri girdiği zaman ayağa kalkmıştır Allah Resulü. Bu sünnet yerine gelsin diye bir gün ben de kızlarımdan Önden ayağa kalkacağım. Sünnet.